Köyünün Uçhisar çıkışına yakın dinlenme yerinin iki yüz metre kuzey yönündeki Yusuf Koç Kilisesi özel arazi içinde ve güvercinlik olarak kapalı kaldığı için freskleri iyi korunmuş durumdadır ama sütunları yıkılmıştır. Yol üzerinde sütun ve kemerleri iyi durumda olan Durmuş Kadir Kilisesi'ni görüyoruz. El Nazar Vadisi'nde El Nazar Kilisesi'ne düşüyor yolumuz. Çadırı andıran bir koni içine oyulmuş El Nazar'ın bir kısmı yıkılmış olmasına rağmen tavan resimleri hala seyredilebiliyor. Vadide El Nazar'la Göreme arasında saklı kilise var. Patikadan tırmanılan platodan sağdaki vadiye inildiğinde görülen kilisenin girişi beş yüz yıl kadar öncesi bir toprak kayması yüzünden kapanmış. Freskleri orijinal. Yöredeki manastırları sayısız olarak nitelersek yanlış olmaz. Birçoğu harap durumda, freskleri yok edilmiş olarak günümüze ulaşabilmiş. Göreme Vadisi, kayadan oyma kiliselerin yanında doğal görünümüyle de etkileyici bir manzara sunuyor. Şimdi de Göreme Açık Hava Müzesi içindeki kilise ve diğer binalardan önemlilerini görelim. Girişte hemen karşımıza gelen yüksek kayaya Kızlar Manastırı deniliyor. Dört kat halinde oyulmuş. Elmalı Kilise, güneydeki uçurumun kıyısında bulunan tümseye oyulmuştur. Asıl girişin yolu çöktüğü için duvarına açılmış tünelden giriyoruz. Duvar ve tavan resimleri yer yer dökülmesine rağmen güvercinlik olarak kullanılmış olduğundan oldukça iyi korunmuştur. Ayasofya'nın temel planına uygundur. Kilise on birinci yüzyıl ortasıyla on ikinci yüzyıl başına tarihleniyor. Hazreti İsa'nın hayatından on beş sahne tasvir edilmiş. Ana kubbede Hazreti İsa, diğerlerinde ise melek tasvirleri görülüyor. Azize Barbara Kilisesi'ne Elmalı'nın ters yönünden giriliyor. İki sütunlu kubbesi ve haç planıyla on birinci yüzyıl özelliği taşıyor. Tavanında ve duvarlarında basit halk süslemeleri var. Yılanlı Kilise ise adını azizlerin savaşıp yok ettikleri ejderha resminden alıyor. Enlemesine dikdörtgen planlı beşik tonozludur. Resimlerin en iyi görüldüğü, renklerin bütün canlılığıyla korunduğu kilise olan Karanlık Kilise tümüyle resimlerle bezenmiştir. Hazreti İsa'nın hayatının anlatıldığı resimler iyi durumda.
Çarıklı Kilise, dört kubbeli yapısıyla Saint Barbara'ya, resimleri bakımından Karanlık Kilise'ye benziyor. Tahribata rağmen resimler bütünlüklerini korumakta. Otoparkın alt yanındaki Tokalı Kilise ise bölgenin en büyük kilisesidir. Merdivenle inilen bir alt kilisesi de bulunan Tokalı, restorasyonu tamamlanmış tek kilisedir. Meryem Ana Kilisesi ise Göreme kiliselerinin en güzellerinden biri. Duvarlardaki fresklerin yapıldığı günkü gibi capcanlı durması buraya olan hayranlığı bir kat daha artırıyor. Göreme'den ayrılmadan önce Kılıçlar Vadisi'ni görebiliriz. Göreme Vadisi ile Aktepe arasında beyaz tüf kayalardan oluşan bu vadilere büyük ve küçük kılıçlar deniliyor. İçinden su yolu geçen peri bacaları, tünelleri, ilginç biçimli kayalıklarıyla vadinin etkileyici bir manzarası vardır. Dört sütunun taşıdığı büyük kubbeli Kılıçlar Kilisesi de bu vadidedir.